Gençler merhabalar. Geçtiğimiz hafta en son böbreğin anatomi ve fizyolojisinde kalmıştık. Ekranda bir görsel görüyorsunuz. Burayı iyice bir incelemenizi istiyorum. Siz incelerken ben de böbreğin yerinden, kısaca görevinden, anatomisinden bahsedeceğim. Böbrekler, yani renes diyoruz, hatırlarsınız. Karın boşluğunun arka tarafında bulunan bir çift kırmızı kahverengi derinde yerleşim gösteren ve iyi korunan organlardır. Hepiniz hatırlarsınız. Böbreğe frontal olarak bir kesi yaptığımız zaman dıştan içe doğru böbrek kabuğu dediğimiz cortex renalis, böbrek özü dediğimiz medulla renalis ve böbrek boşluğu dediğimiz pelvis renalis'i görürüz. Böbreğin işlevsel olan en küçük yapı birimine nefron adı verilir. Bakın görselde de bir tane nefron büyütülerek karşımızda gösterilmiş. Nefronda bulunan glomerüler, Bowman kapsülü, idrar toplayıcı kanallar, getirici götürücü damarlar da görselde gösterilmiş. Peki böbreğin görevleri nelerdir? Böbrek ne işe yarar diye soracak olursak, idrar oluşturma, vücudun pH dengesini düzenleme, hormon salgılama gibi üç temel görev vardır böbreğin. Siz bu anlattıklarımı muhakkak kitabınızda işaretleyin. Bunlar önemli. Peki böbreklerin idrar oluşturma görevi nasıl gerçekleşiyor? Onu konuşalım sizlerle. Yukarıda böbreğin yeri, bölümleri, nefron ve böbreğin görevlerinden kısaca bahsetmiştim az önce. Filtrasyon, süzme, reabsorpsiyon dediğimiz geri emilim ve ekskresyon dediğimiz salgılama, dışarı atma olayları ile idrar oluşumu gerçekleşir böbrekte. Evet, ilk hastalığımız olan böbrek yetmezliğiyle başlıyoruz. Yetmezlik deyince aklımıza ne geliyor? Görevlerini yapamaması ya da fonksiyonunu kaybetmesi, yetmiyor, yeterli gelmiyor. Burada da aynı şekilde böbreklerin görevlerini yapamaması ve fonksiyonlarını kaybetmesi durumudur. Böbreklerin görevlerini tamamen ya da kısmen yapamaması durumunda vücuttaki atık maddeler ve fazlası vücutta kalır. Toksik etki gösterir ve böbrek yetmezliği tablosu ortaya çıkar. E, görevlerini yapamadığı zaman yapması gereken işlemler olmayacaktır. Dolayısıyla atık maddeler, fazla su vücutta kalacaktır. Böbrek yetmezliği de çoğu hastalık gibi akut ve kronik olarak iki ana kategoriye ayrılır. Hemen bakalım. Akut böbrek yetmezliği, böbreklerin fonksiyonlarını ani ve hızla kaybetmesidir. Akutta zaten böyle bir şey vardı, hatırlarsınız. Ani, kronik ne oluyordu ama sinsi sinsi seyredip kalıcı oluyordu.
Hastanın günlük idrar miktarı günde iki yüz elli milimden azdır, oligüri yani, ya da hiç olmayabilir, anüri. Bu durumda vücutta metabolik atıklar birikmeye ve sıvı elektrolit dengesi bozulmaya başlar. Bu tablo zamanında tedavi edilmezse ölümle sonuçlanır. Çok önemli çünkü vücutta sürekli metabolik atıklar birikti, biriktiği zaman, sıvı elektrolit dengesizliği bozulduğu zaman hasta artık sıkıntı olmaya başlayacaktır hastada ve tedavi edemediğimiz zaman da ölümle sonuçlanabilir, ciddi bir sorun. Peki nedenleri nelerdir? Neden olabilir akut böbrek yetmezliği? Ağır kanamalar sonucu olabilir. Ağır kusma ve ishaller sonucu olabilir. Yanıklar sonucu olabilir. Septik ve anafilaktik şok sonucu olabilir. Yanlış kan transfüzyonu sonucu olabilir. Gebelik dönemindeki kanamalara bağlı, gebelik zehirlenmesine bağlı, sağlıksız koşullarda yapılan düşüklere bağlı, plasentanın erken ayrılmasına bağlı, dekolman plasenta diyoruz buna da. İdrar yolları tıkanıklıklarına bağlı, büyük ameliyatlardan sonra komplikasyon olarak düzensiz kullanılan ilaçlarda, kalp yetmezliğinde, akut böbrek ve damar hastalıkları olarak akut böbrek yetmezliğinin nedenlerini sayabiliriz. Buradan beş madde muhakkak aklımızda kalsın, muhakkak öğrenelim. Peki akut böbrek yetmezliği oligüri evresi ve dizüri yani poliüri evresi olmak üzere iki şekilde görülür. Hemen bakalım oligüri evresine. Bu evrede nefronlar görevini yapamadığından idrar süzülemez. Bu nedenle günlük idrar miktarı dört yüz mililitreden az olup bazen bu miktar yüz mililitreye kadar azaldığı gibi bazen hiç yapılamayabilir. Bu evre bir iki günden birkaç haftaya kadar sürebilir. Bakın ne kadar önemli bir sorun. Hemen burada da bu evrede nefronlar görevini yapamadığından idrar süzülemez. Hemen orayı işaretleyelim. Oligürik evrede idrar miktarının birden azalmasıyla üre ve diğer maddeler kandan süzülemediği için kanda kalsiyum ve karbondioksitte azalma, potasyum, sülfat, kreatinin, fosfor, N P N ve bun değerlerinde yükselme, proteinüri, hematüri, halsizlik, bulantı ve kusma, ödem, hipertansiyon görülür. İdrar süzülemediği zaman oluşabilecek sonuçlardan, göstergelerden de muhakkak beş madde çizelim. beş madde öğrenelim. Bizim için bunlar önemli. Sonucunda ne olur? Bu soruya cevap vermemiz gerekir. Özellikle ödem ve hipertansiyon çok çok önemli.
Diürez evresi. Bu evrede nefronlarda bozukluk düzelmeye ve hasta bol miktarda idrar çıkarmaya başlar artık. Günde bir iki litre hatta bazen üç dört litre idrar çıkarır. İdrar miktarı artınca kanda biriken maddeler dışarı atılır ve kan biyokimyası normale dönmeye başlar. Doğal olarak biriken maddeler düzelmesiyle birlikte atılmaya başlayacaktır. Peki kronik böbrek yetmezliği nedir? Hemen ona bakalım. Glomerüler filtrasyon hızının geri dönüşümsüz bir şekilde azalmasına kronik böbrek yetmezliği diyoruz. Hemen işaretledik. Böbrek fonksiyonları çeşitli nedenlerle ve geri dönüşümsüz yani irreversible olarak bozulur diyoruz. Hastalık yavaş gelişir, başlangıçta az belirti gösterir ve genellikle iyileşmez. Evet, az önce de akut ve kronik arasındaki farktan bahsederken söylemiştim. Sinsi sinsi ilerlediğini ve kalıcı olduğunu unutmayın gençler. Peki kronik böbrek yetmezliğinin nedenleri nelerdir? Akut böbrek yetmezliği yapan tüm nedenler bunda da geçerli. İlave olarak hipertansiyon, çeşitli enfeksiyonlar, nefrit, nefronların iltihabı, bakın it son eki her zaman iltihap demiştik. Dehidratasyon, kanamalar, diabetes mellitus dediğimiz şeker hastalığı, çeşitli böbrek hastalıkları kronik böbrek yetmezliğine sebep olabilir. Peki belirtileri neler? Hemen onlara bakalım. Oligoanüri, üremi, proteinüri, hematüri, anemi, hipertansiyon, kas anjiyopatileri yani kas seyirmeleri, kalpte ritim bozuklukları, halsizlik, bulantı kusma, uyku hali, dalgınlık, ağızda kötü koku, ödem, ciltte kaşıntı ve renk değişikliği. Yine beş madde muhakkak öğrenelim. Bunlar önemli gençler. Hasta takip ederken belirtileri bilmemiz gerekir. Komplikasyonlar, böbrek yetmezliğinin etkilemediği sistem ya da organ yok gibidir. Dolayısıyla mantıken düşününce fonksiyonlarını, görevlerini de göz önünde bulundurunca çok önemli organlardan. Sıvı ve elektrolit dengesinde bozukluklar, metabolik asidoz, hipovolemi, hipervolemi, hipokalsemi, hiperpotasemi, hipopotasemi gibi yapabilir. Gastrointestinal kanama, perforasyon yani yırtık, kronik hepatit, özofajit, gastrit, koma, konvülsiyon, uyku bozuklukları, demans, yorgunluk gibi komplikasyonlara sebep olabilir. Hipertansiyon, ödem, arterioskleroz, perikardit, aritmi, kapak hastalıklarına sebep olabilir.
Pulmoner ödem, pulmoner emboli, üremik akciğer ve benzeri, insülin direnci, malnütrisyon, hiperparatiroidi, hiperlipidemi ve benzeri, anemi, kanama, infeksiyonlara yatkınlık, ciltte kaşıntı, gecikmiş yara iyileşmesi, ülserasyon, nekroz, üremik döküntü, hiperpigmentasyon yapabilir. D vitamini bozuklukları artrite sebep olabilir. Geçici veya kalıcı görme bozuklukları çift görmeye sebep olabilir. Evet, bakın komplikasyonları şöyle bir gözden geçirirsek hemen hemen her sistemi etkilemiş. Bunlar da önemli. En az beş maddede komplikasyonlardan öğrenelim. Tanı yöntemlerine baktığımız zaman bunları kısaca geçeceğim. Her zaman söylerim ben size. Tanıyı biz koymuyoruz. Tanı yöntemlerini de en başta işlemiştik. Hastanın kanında buna bakılabilir. Kreatinle, ürik asite, tam idrar muayenesi yapılabilir. İdrar miktarına bakılabilir. Çeşitli radyolojik incelemeler yapılabilir. Peki en önemli kısım tedavi ve bakım. Yetmezliğe neden olan faktör neyse ortadan kaldırılır. Sıvı elektrolit dengesi düzenlenir. Tıbbi tedavi ve diyet düzenlenir. Hastanın yaşam bulguları takip edilir. Çok sıkı takip edilir. Böbrek hastası olduğu için, böbrek yetmezliği olduğu için aldığı çıkardığı sıvı takibi dediğimiz A Ç T takibi yapılır. Kronik böbrek yetmezliğinde hastalığın ilerleyen dönemlerinde diyaliz ve gerekirse böbrek transplantasyonu yani nakli yapılabilir. Komplikasyonların önlenmesi için de tedavi uygulanır gençler. Gençler bu haftalık bu kadar. Gelecek hafta piyelonefritle devam edelim. İyi çalışmalar, kendinize dikkat edin.